Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi videosuyla ve modlarıyla da tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Baldi'miz arkadaşlar tekrardan uzaya çıkıyor. Yaklaşık seneler önce bir tane Baldi videosu çekmiştik. O da astronot oldu diye. Bu farklı bir mod arkadaşlar. Sizlerle beraber uzaya çıkan Baldi'den kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer de çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir start deyip story mode deyip başlayalım bakalım. Vay. O harbiden oğlum, harbiden uzaydayız. Dünya gözüküyor. Vallahi Baldim gerçekten dünya gözüküyor. Astronot oldun demek ha. Vallahi işini biliyorsun ha. Ay'a gelmişim galiba. Vallahi aydayım. Sanırım şu anda kendimi ayda gibi hissediyorum. Baldim kafana da almışsın. Oğlum ne olacak bir dakika okulda. Şu an okul değil, biz gökyüzündeyiz galiba. O ne lan, hoparlör var orada. -2 0. Bu hoparlör ne alaka? Burada Baldi'nin olması lazım değil mi? Baldim. Ne yapıyorsun? Kaçayım ben şimdi buradan. Para verecek mi bana? Ne yapacağım ben bunu uzayda bilmiyorum ama deneyelim bakalım. Deneyelim. Halledeceğim, merak etme. -4, -2. Aha. Hoparlör hala duruyor. Hoparlör hala duruyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Çıkalım buradan. Bakayım nasıl görüyor. Space. Aa, herkes uzayda olduğu için. Ana. Tişörtüne bak müdürün. Herkesin kafasında şey var arkadaşlar. Astronot başlığı var. Cam kavanoz geçirmişler ki rahat rahat nefes alabilirsinler diye. Şuradan bir geçelim bakalım. Uzaydayız şu anda. Aa, uzayda ne yiyorlar bakalım. Ne bu? Ne bu lan? Enerji. He, enerji versin diye bir yiyecek. Tamam. Yiyeceğim şimdi onu birazdan. Şunu al. Evet, yedik onu. Uzaydaki Baldi'den kaçılır mı? Deneyeceğiz bakayım. Hazır buraya gelmişken şuraya bir halledelim. Playtime gelmeden de orayı işi halledeceğim. 7, -1, geç. İşte bu kadar. Haydi oğlum. Kaçacağım. Bu sefer kaçacağım. Merak etmeyin. Evet. Allah, müdüre yakalandık. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir tane şeyimiz var. Dürbünümüz var. Dürbünümüz ne alakalı lan? Kasetimiz var. Dürbün nereden çıktı? Baldi geliyor. Vallahi Baldi geliyor. Aa! Müdürüm. Lan müdür ne yaptın? Oğlum içime girdi sanki. Space time. Baldi. Oha! Oğlum uzay aracı var okulda. Oğlum müdür benim. Tamam, ben şuradan çıksam. Heh. Daha şimdi ceza verdi. Müdür benim içime girdi resmen. Arkadaşlar okulda sanırım şey var. Bakın burada resim var. Uzay aracı var. Vallahi uzay aracı var galiba. Baldi şu an çok yakın bana. Baldi çok yakın. Hemen kaçmamız lazım. 2 1. Lan bırak beni hadi ya. Heh, geliyor. Deli manyak kıpkırmızı Baldi geliyor. Müdüre yakalanmayalım. Tamam, iki tane paramız var. Şuradan iki tane soda alabiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet iyi ilerliyorum. Gayet iyi ilerliyorum. Şöyle. Şunu da aldık mı? Tamam. Uzay taşı aldım. Uzaydaki taşlardan bir tanesini aldım şu anda. Şuraya bir bakayım, burada bir şey var mı? Para var aslında. O parayı da alsak iyi olurdu ama neyse, o para kalsın. O para kalsın. Karşımda bir iPhone var. Gelme Baldi'cim. Oğlum şu Beni iten var ya, o beni iten. Kafasını kıracağım onun. Kafasını kıracağım onun. Şuradan bir çıkalım. Gel gel. Baldi'yi yollamamız lazım arkadaşlar. Kaya atacağım kafasına. Gel. Bir tane daha. Al bakayım. Kayayla ettim onu. Geldim. Geldim geldim. Dördüncüsünü hallediyorum. 7, 9, geç. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Haydi. Haydi yapabiliriz bunu. Dön dön dön. Tamam. Şuradan çıktım mı? Orası tamam gidiyor. Hemen şuraya girelim. Müdür bizi görmeden enerjimizi alalım. Protein barlarımızı alalım. Kayalarımızı alalım. Buradan gidelim. Enerjiyi aldım. İki tane taşımız var kafasına atmak için Baldi'nin. Uzayda bile peşimde ya. Oğlum bu gerçekten kafayı yemiş ya. Bu gerçekten kafayı yemiş. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Buradan şuraya bir girelim. Halledelim burayı. Burayı hemen halletmemiz gerekiyor. Hemen. 1 eksi 7. Güzel. Güzel gidiyorum ha. Hadi. Son iki tane kaldı. Bir tanesi zaten bu koridorun sonunda. Bir tanesi de nerede kaldı lan? Müdürün arka tarafı kaldı. Hey arka yol, arka yol. Ya tam gel hızlıca oynayalım Baldi gelmeden. Çabuk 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 çabuk. Hadi gel. Hadi gel. Şu iki. Hadi. Tamam. Evet. Evet. Tamam beni bırak şimdi. Beni bırak şimdi. O uzay aracı arkadaşlar şey olabilir bence. Hani süpürge var ya. Süpürge alıp bizi bir anda götürüyor her yere. Gatta sıvı sıvı diye. Aa bak her yere dolaşıyor şu anda. Bir anda karşıma çıkacakmışsın gibi hissediyorum. He şurayı halledelim. Burada da makas var. Makası da alırız. 6 numaraya geldik. Burada zaten bir tane mecbur kullanacağız. Mecbur kaya kullanacağız. İşimiz sıkıntı olur yoksa. İşimiz sıkıntı olur yoksa. Ver bakayım. Aldım makası. Abi uzaydayız hala oyun oynamak istiyor. Gelme gelme gelme. Müdüre yakalanmak istemiyorum. Müdüre yakalanmak istemiyorum. Orada bir tane para vardı. O parayı da alacağız mecbur. Hiçbir şekilde kaçışımız yok. Bu Baldi bize yakalar. Bu Baldi bizi yakalar. Burada kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Hareket etmeyelim. Bir tane daha. Hop al bakayım. Tamam tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol süpürge. Sakin ol. Şuradan bir gidelim. Orayı da Bully kapatmış ya. Bir bakayım. Uzay aracı burada mı? Oo uzay aracı. Evet sizlere söylediğim uzay aracı burada. Vallahi uzay aracı orada ama benim hızlı bir şekilde ilerlemem lazım. Hızlı bir şekilde ilerlemem lazım. Dikkatli olalım. Müdüre yakalanmayalım. Hayır hayır hayır. Şuraya hızlıca geç. Allah kahretsin ya. Oğlum bir saniyelik koştum müdüre yakalandık ya. Of. Uzay aracını da görmüştük ama ya. 20 saniye var. Acaba Baldi bizi şey yapar mı? Yakalar mı ya? 10 saniye. Hadi lan hadi lan, iyi gidiyorduk ya. 15 saniye. Geliyor. Baya yaklaştı ya. Yok arkadaşlar kaçamayacağız. Baldi götürsene. Baldi götür lan çabuk. Evet evet evet. Aa geldi Baldi geldi. Al onu al onu. Aa götürüyor Baldi. Vallahi Baldi götürüyor. Tamam 3 2 aç kapıyı aç çabuk. Çabuk ya. Heh. Tamam. Çok güzelsin. Lan git lan. Lan git lan. Keserim hepini ha. Ya Baldi geldi, Baldi geldi. Allah kahretmesin ya. Baldi geliyor. Baldi geliyor. Neyse. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada bütün şeyimizi kullanacağız. Koşumuzu. Baldi burada ileri itmemiz lazım çünkü.
Gel bakayım Baldim. Gel bakayım. Gel. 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 Topla gel, topla gel, topla gel. Hop. Şöyle. Allah kahretsin seni müdür gibi. Seni Allah kahretmesin müdür gibi. Gidin bakayım siz. Tamam, müdürü de orada yolladım. Bari şunu 7-7 yapalım arkadaşlar. Bari 7-7 yapalım. Kaybettik. 45 saniye ceza yiyeceğiz. Ne yapalım yani? Oho. Anahtar olsaydı iyi olurdu aslında. Şurayı bir halledelim. 5, 11. Uzaydaki en azından matematik sorularının hepsini çözmeye başardım. Vallahi çözmeye başardım. Congratulations. Allah kahretsin seni. Seni var ya, Allah kahretsin gerçekten. Beni bırak artık. Beni bırak, ne olursun bırak. Bırak. Aha. Aha, müdür aldı beni. Müdürüm nasılsınız? Arkadaşlar sıkıntıdayım. Oğlum bana niye yardımcı olmuyorsun ya? 30 saniye ceza ne? Müdüre bak. Baldi nasıl geliyor? Bak bak, koşa koşa geliyor. Gelme lan. Git lan. Kırmızı elbiseli Baldi. Oha! Çok korkunçtu, altıma yaptım. Vallahi altıma yaptım. Çok korkunçsun Baldi'cim. Gel bir el daha. Hadi bakalım. Matematik sorusunu buldum. Hop, giy kıyafetini. Evet, Baldi kıyafetini giydi. Şunu bir halledelim. 2, 1, eksi 1.
Great, good one. Great job.
Gel bakalım. Haydi. Şuradan da dön.
You did great.
Ver paramı, ver paramı. Uzaydayız anladık. Tamam, uzaydayız anladık. Bu iş bende, merak etme.
Problem one.
10, 7. Allah, yanlış bastım ya. Arkadaşlar 7'ye basayım derken enter'e bastım. Enter'e. Geç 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 geç. Hemen şuradan ben abi koşacağım. Ne verdiyse Allah ne verdiyse bakalım ne olacak. Yardıracağım ya, yardıracağım. Aha, müdüre yakalandık bile. Şu enerjiyi alalım bari. Oğlum abi sen nerede beni her yerde görüyorsun ya? Vallahi her yerde beni görüyorsun müdürüm ya. Olmaz böyle ama. Baldi geliyor işte. Neyse. Yakalayamaz da. 5 saniye. 4 3 2 1. Aç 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 aç. Tamam. Şurayı hemen halledeyim ya. Az önce burada sıkıntı yaşamıştık. Burayı hemen halletmek istiyorum. Aslında şu anahtarı alacağım lan. Anahtarı ver bakayım bana. Müdür bizi yakalarsa kaçarız buradan hocam. Kaçarız. Tamam, şurayı halledelim. Şurayı hemen hızlıca bir halletmek istiyorum. Süpürge kafalı orada. Şurayı bir hemen bir halledelim. Gel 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 gel. 18 10 11. Tamam, bir an şaşırdım, bir an şaşırdım, bir an şaşırdım. Hiçbir sıkıntı yok. Geç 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 geç. Çabuk geç. Tamam. Çık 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 çık. Allah, müdür geçti önümden, gördünüz mü? Koşuyordum abi de. Para var burada. Güzel. Para güzeldir. Parayı severiz. Şu enerji yedim, parayı aldım. Güzel. Güzel, hemen şurayı halledeceğim. Hemen şurayı halledeceğim. Aslında halledeceğim de ayvayı da yiyebiliriz. Eksi 6. Ayvayı da yiyebiliriz arkadaşlar.
Büyük sıkıntı olacak şimdi bana. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gitmemiz lazım. Aa, Baldi geliyor, Baldi geliyor. Vallahi müdür yakalasa da elimizde zaten şey var. Hiçbir sıkıntı yok. Oradaki şey kalsın. Buradan paramızı da alırız. Paramızda bir tane daş da aldım. Tamam. Gel bakalım. Gel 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 gel. Müdür. Gel al beni, al beni. Tamam. Müdür gitsin arkadaşlar. Buradan kaçarız. En azından bir enaktarımız var. Enaktarımız git lan. Gitti mi? Tamam. Anahtarla çıktık arkadaşlar. Baldi yine peşimde ki. Hacı az da şu buradayken şunu da halledelim. Ver lan. Ver oğlum. Hop geldim. 14. Hop 13. Haydi. Şimdi bu işi hallettik. Bu işi hallettik. Geç bakalım. Lan çık şuradan çık. Baldi geldi. Ha. Allah kahretmesin seni ya. Oğlum çok korkutucu bir Baldi bu. Olacak iş değil. Kaçamıyoruz arkadaşlar. Müdür bey falan beni mahvettin. Mahvettin. Daha çok devamının gelmesi istiyorsanız ve uzaydan kaçmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.